Kardeşlerim, muazzez müminler, en büyük rütbe kulluk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın ihsanına muhatap olduğu zaman neyle seni teşrif edeyim sualine muhatap olduklarında kulluğu niyaz ettiler. Kul olarak anılmayı istedi aleyhissalatu vesselam. Kendilerine bir musibet, bir sıkıntı geldiklerinde اِذَا أَصَابَهُ أَمْرٌ اِذَا حَزَبَهُ أَمْرٌ قَامَ صَلَّى. قَامَ فَصَلَّى. Kalkıp namaz kıldı. Musibet geldi, bela geldi, sıkıntı geldi, kalktı Rabbine iltica etti. Zevki, saadeti, huzuru kıyamda, secdede aradı aleyhissalatu vesselam. Taş yığınları o zeminde bir araya getiriyorsunuz, Kabe oluyorlar. Taş yığını Allah'a isnat edilince, ona izafe edilince Beytullah oluyor. Onunla şeref kazanıyor Beytullah. Kul da Abdullah oluyor, Allah'a nispet edince şeref kazanıyor. En büyük payeye, en büyük makama ulaşıyor. Seleften iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Birisi diğerine adıyla hitap ediyor. Babası ona bir isim vermiş. O da dönüyor arkadaşına diyor ki: La ted'uni illa biya Abdallah fe innehu eşrafu esmai. Beni çağırırken falan isimle filan isimle değil. Beni çağırırken bundan sonra Abdullah diye nida et. Çünkü isimlerin en şereflisi, isimlerimin en alisi o. Allah'a beni nispet ediyor, beni ona izafe ediyor. Bana onu hatırlatıyor, secdeyi, kıyamı, rükûyu hatırlatıyor bana. Birisine soruyorlar seleften. Diyorlar ki sen hangi kabiledensin? Kayıs'tan mısın, falan kabileden misin? Diyor ki Ebi el-İslam, la ebe li sivahu. Babamı soruyorsanız, bunun için benden kabilemi, hangi kabileme ait olduğumu sual ediyorsanız söyleyeyim. Babam İslam, İslam'dan başka aidiyet kabul etmiyorum. Bütün varlığımla, bütün hücrelerimle Allah'a, onun yoluna, onun Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la gönderdiği dine iktida ettim ben. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın mescidinde Ashab-ı Kiram efendilerimizin meclisleri var. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın da meclisi var. Soruyor önüne gelene, men ebuke diyor, senin baban kim?
Asıl İranlı Selman-ı Farisi'ye soracak. Babasının Medine'de malum olmamasıyla, bilinmemesiyle belki onu tenkit edecek, belki tahkir edecek. Hazreti Ömer Efendimiz de aynı mecliste. Soruyor Selman'a. Peki Selman diyor, men abuke, senin baban kim? İnsanlar şu kadar yukarıya doğru çıkıyorlar. Babalarının isimlerini, atalarını, onları tadat ediyorlar. Peki ya senin baban kim, söyler misin? Kimse bilmiyor, kimse tanımıyor. Selman'ın başı öne düşüyor. Sonra imanla o baş doğruluyor, dönüyor Sa'd bin Ebi Vakkas'a diyor ki, Selman bin İslam, İslam'ın çocuğu Selman. Hazreti Ömer Efendimiz bu ifadeyi duyunca döner Sa'd bin Ebi Vakkas'a der ki, Kâne ebi azizen. Benim babam cahiliyede senin babandan daha âli, daha aziz bir adamdı. Ama bil ki bundan sonra ben Hattab'ın oğlu Ömer değil, İslam'ın çocuğu, senin tahkir ettiğin Selman'ın kardeşi Ömer'im. Bundan sonra beni öyle anacaksınız, öyle yad edeceksiniz. İslam onları Allah'a nispet etti. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da onları kardeş yaptılar. Ve kûnû ibadallahi ihvana. Kardeş olun, rengine, ırkına, soyuna bakmadan açın kucağınızı, onlarla kucaklaşın. Muhacir Mekke'de İslam'ı yaşıyor fakat bütün yolları, bütün kapıları kapattılar. Mekke'de Allah demek yasak. Onlar da Allah'ın dinini yaşayabilmek için yerlerini, yurtlarını terk ediyorlar. Medine'ye geliyorlar. Tanımadıkları, bilmedikleri, soy sop itibariyle aralarında bir yakınlık olmayan insanların şehrine gidiyorlar. Ceplerinde kredi kartları vesaireleri de yok yani. Bilmedikleri bir diyara gidiyorlar. Allah emretti diye, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam gitti diye gidiyorlar. Medine'ye onlar ilerlerken Medineliler, onlar da tanımıyorlar ama yollara çıktılar. Veda tepelerinde onları istikbal edecekler. Çünkü Allah onları kardeş yapmış. Medine'de Abdullah, Mekke'de Abdullah. Medine'de kendini ona isnat ediyor, Medine'de kendini ona isnat ediyor. Biri ensar, biri muhacir. Karşılıyorlar, bir yerde oturuyorlar. Evs bu tarafta, Hazreç bu tarafta. Evs diyor ki biz evimize götürelim, Hazreç olmaz biz götürelim. Muhacir var, evlerine götürecekler. Fakat tanımadıkları kardeşlerini evlerine götürme hususunda paylaşamıyorlar. Sonra aralarında kura çekiyorlar, kurayla alıp evlerine götürüyorlar. Kardeşlerim, bu toplumu Hz. Muhammed Aleyhisselam kurdu. Kur'an'la onların ruhlarını mayaladı. Yeryüzünün en büyük insanlarını çıkardı. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı radıyallahu anhum. Ondan sonra gelenler de insanların ırkına, rengine, soyuna değil, imanlarına baktılar. Hazreti Ömer Efendimiz devlet başkanı.
Ebu Sufyan geliyor, Süheyl bin Amr geliyor, kapıda bekliyorlar. Bilal bin Rebah, Süheyb-i Rumi geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz'e Bilal bin Rebah'ın geldiği haber verilince açın kapıyı içeriye alın diyor. Ya Mevlana diye onu istikbal ediyor. Efendimiz Bilal diyor. Bir zamanlar köle, süründürülen Bilal, o devlet başkanı tarafından Efendimiz Bilal diye karşılanıyor. Mekke'nin eski devlet başkanı Ebu Sufyan kapıda bekliyor. Diyor ki lem arakel yevmi kattu. Bugünkü gibi kara bir gün hayatımda görmedim. Beni burada bekletiyor. Bilal'i, Süheyb-i Rumi'yi, köleleri içeriye alıyor. Sistem değişti. Çünkü Allah bundan sonra onların ırkına, rengine, soyuna bakmayacak. Onun adam yerine koymadığı Bilal bin Rabah için, onun gibi olanlar için Kur'an-ı Hakim وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ ayet öyle buyuruyor. Sabikun'dan Bilal, Bedir ashabından Bilal, Uhud ashabından Bilal. Allah onu ubudiyetle yükseltmiş, namazla yükseltmiş. Ona bir kıymet, ona bir kâmet vermiş ki Ebu Sufyan'ın onun kıymetine ulaşması asla mümkün değil. Şimdi hayatımızda problemler var. Öğretmende problem var, öğrencide problem var, ustada problem var, çalışanda problem var, imamda problem var, evde, babada, çocukta, hayatta problem var. Her eğitim sistemi, eğitim sezonu başladığında yani sorunlar dile getirilir, sonra denir ki işte batıda falan ülkede şöyle diye. Onu örnek alabilir miyiz acaba? Onları model alarak ne kadar terakki edebiliriz, ilerleyebiliriz? Bunun planı, programı yapılır. Kardeşlerim, örnek aldığınız Batı okullarında esrarkeşler yetiştiriyor. Örnek aldığınız eğitim sistemini model kabul ettiğiniz Batı okullarında ayyaşlar yetiştiriyor. Batı'nın okullarında yetişen insanlar kitle imha silahlarını icat ettiler. Onlar dünyaya ölüm kusuyorlar şimdi. Hala onlara mı gidecekler? Hala onları mı esas alacaklar? Siyahla beyazı aynı safta toplayıp Ömer'le Bilal bin Rebah'ı kardeş yapan Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın eğitim sistemi yetmedi mi? Ona gittiler, ona baktılar. Evde sorun, sokakta sorun, cemiyette sorun, ustada sorun ya Resulallah. Söz veriyor, yalan konuşuyor. İhanet ediyor. Okulda sorun, babada sorun ya Resulallah. Buyur evimizi çöz dediler de Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam çölün eşkıyalarından evliyalar, insanlığın en âli kahramanlarını çıkaran Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetinde bir aziyet mi gördüler ki sağa sola kıvrılıyorlar?
Kardeşlerim, bu hayatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba kurtarabilir. Kimse çare, kimse derde deva olamaz. İsra suresinde Allah Teala ümmete o ufku tayin ediyor. Bu ufka bakarsanız, vur havur o ufka doğru ilerlerseniz, işte o zaman dünyanızı yeniden imar edeceksiniz. Peki nedir o ufuk? Subhanellezî esra diye başlıyor. İsra'yı anlatıyor, Efendimiz Aleyhisselam'ın yürüyüşünü. Peygamber Mekke'den sallallahu aleyhi ve sellem Beyt-i Makdis'e geliyor. Bütün peygamberler orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlere namaz kıldırıyor. Sonra ayet-i kerime devam ediyor. وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابِ. Musa Aleyhisselam'a kitabı vermesinden bahsediyor. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَتَّخِذُوا مِنْ دُونِي وَكِيلًا. Yani benden başka barınak, sığınak, tutanak olmasın, tanımayın diye Allah Teala Beni İsrail'e kitabı veriyor, Tevrat'ı veriyor. Sonra buyuruyor ki وَقَضَيْنَا اِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَب۪يرًا. Siz yeryüzünde fesat çıkaracaksınız. Bu kitaba ihanet edeceksiniz. İki defa peygamber öldüreceksiniz. Hazreti Zekeriya'yı öldürüyorlar. Hazreti Yahya'yı şehit ediyorlar. Peygamberler onlara diyor ki başka milletlere, başka uygarlıklara değil, evinizde, sokağınızda sorun, sıkıntı varsa Allah'ın kitabına gelin, gelin ki bütün sorunlar, sıkıntılar ortadan kalksın. Onlarsa peygamberleri katlediyorlar. Cenab-ı Hak onlara eğer tekrar dönerseniz, tövbe ederseniz Kudüs'e gelirsiniz. Tövbe ediyorlar, Kudüs'e geliyorlar. Sonra ikinci defa isyan ediyorlar. Hazreti Yahya'yı şehit ediyorlar. Tekrar sürgün, tekrar acı, tekrar ceza. Tövbe ediyorlar, tekrar Kudüs'e dönüyorlar. Asa rabbukum en yerhamakum ve in udtum udna ve cealna cehenneme lil kafirine hasira. Eğer tövbe ederlerse yeniden dönerler, yeniden kurtulurlar. Kudüs onların olur. Surenin başında Efendimiz Aleyhisselam'ın Kudüs rihlesini, Kudüs seyahatini, Kudüs'te bütün peygamberlere imam olmasını anlatıyordu bize Kur'an-ı Hakim. Sonra Hazreti Musa'ya, onun ümmetinin felaketine, helaketine değindi. Peki bize ne söylüyor? İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Devamında buyuruyor ki, sizin de ufkunuz Hazreti Musa'nın ufku gibi. Onun kitabına ihanet etti Yahudiler, dünyada süründüler. Bir felaketten diğerine gittiler. Birinden diğerine savruldular.
Eğer sizler Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetini ihanet ederseniz kaderiniz Hz. Musa'nın ümmeti gibi olacak. 1,5 asırdır Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine sadakat gösteremeyen, evine, sokağına, devletine, cemiyete peygamberi karıştırmayan ümmetin bir felaketten diğerine sürüklendiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla Beni İsrail Kudüs'e nasıl tövbe ederek, Tevrat'a yapışarak döndüyse bu ümmet yeniden Osmanlı'nın bıraktığı izzete, Allah Resulü Aleyhisselam'ın ufkuna, Kur'an-ı Hakîm'in imametinde dönecek. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ufkunda dönecek. Sizden öncekiler kardeşlerim, sizden daha güçlü değillerdi. Sayıları da bizden daha fazla değil. Ama onlar Allah Resulü Aleyhisselam'a bütün varlıklarıyla iktida ettiler. Kardeş oldular, kardeş tanıdılar, ırkına, soyuna, rengine bakmadılar. La ilahe illallah diyene kucağını evine açtılar. Sonra en büyük şerefi, en büyük rütbeyi Abdullah olmakta, Allah'a kul olmakta aradılar. Ernest Renan adında bir oryantalist diyor ki, bir küsur asır önce hayret ediyorum şu Müslümanlara. Pakistanlı'ya soruyorum kimsin? Ben Müslümanım diyor. Türk'e soruyorum, o da ben Müslümanım. Kürt'e, Arap'a soruyorum, ben de Müslümanım diyor. Ne zaman onlara siz soruları, ırklarına, milletlerine dair soruları yönelttiğinizde siz kimsiniz? Eğer onlar biz Pakistanlı, biz Türk, biz Kürt derler ve kendi nesepleriyle iftihar ederse işte o zaman bu ümmeti ayaklar altına alacaksınız. Bu ümmet biz Müslümanız demeyi terk ettikten sonra, kendi ırklarını, kendi milliyetlerini öne çıkardıktan sonra bir asırdır yeryüzünde sürünüyorlar. Suriye zindanlarından iniltiler geliyor. Arakan'da anneler canımızı al bu manzaraları görmeyelim ya Rabbi diye dua ediyorlar. O manzaraların bitişi yeniden bu milletin rengine, ırkına, soyuna bakmadan şerefi Allah'a kul olmada aramada ve hepsi bütünüyle وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ Allah Azze ve Celle'nin ipine sarılarak biz Müslümanız dedikleri gün kurtulacaklar. Biz Kürdüz, biz Türküz, Arabız diye bölünenler biz Müslümanız dedikleri zaman Allah Resulü Aleyhisselam'ın hakiki manada ümmeti olacaklar.